Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Arkadaşlar, Gökberk Demirci fanları ona destek olmaya devam ediyorlar. Ee, Gökberk Demirci e, yazılan bir mesajı e, beğenmiş arkadaşlar. Mesajını size okumak istiyorum. Bir dünya insan, bir insan dünyam diye paylaşım gelmiş. Hiç kimseyi dinleyecek halde değilim. Ee, bir tek e, senden başka diye e, paylaşım gelmiş arkadaşlar. Gökberk Demirci bu yorumu beğenmiş. Bildiğiniz gibi e, bazı fanları Gökberk Demirci ve Özge Yağız'ın ayrılmasını istemiyorlar. Çok üzülmüşler ve onlara destek olmaya devam ediyorlar. E, böyle güzel bir yorum yazıp e, paylaşmışlar ve Gökberk Demirci bu yorumu beğenmiş. Fanlar çok mutlu olmuş. Bir umut hala yeniden Gökberk Demirci ve Özge Yağız bir arada olabilir. Arkadaşlar, eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Sağ olun, görüşürüz.